Merhaba arkadaşlar, bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda iPhone on üçün pil testine yer vereceğiz. Bakalım iPhone on üç bizim için e, bir günlük olarak yetiyor mu, yetmiyor mu veya pili e, ne kadar sürede bitiyor, bunlara yer vereceğiz. Bu videoyu ben farklı bir açıdan bakmaya çalıştım. Yani şu şekilde yapabilirdim. iPhone on üç ile ilgili e, birçok sitede yabancı e, testler var zaten. Şu şekilde YouTube'u e, pili yüzde yüz yapıp YouTube'u devamlı açık bırakıyorlar. Bakalım kaç saat gidecek veya başka bir şekilde oyun oynayıp e, tamamen kaç saatte bitecek şeklinde yapıyorlar. Ben ise bir günlük yani ihtiyacımızı karşılayacak mı? Mesela diyelim ki sabah yüzde yüz şarj ile çıktık, akşam eve döndüğümüzde yüzde kaç ile şarj olacak? Daha çok deneyim üzerine e, kullanıcı e, adı altında e, bu videoyu çekmek istedim. Farklı yapmak istedim. Umarım faydalı olur. E, daha önce on iki ve on bir serilerini kullanmıştım. on birin e, pil kapasitesi üç bin yüz on miliamperlik bir batarya vardı ve ekranın O L E D yerine I P S olması bir günlük rahat e, bir şekilde çıkarmanızı sağlıyor. Ama iPhone on ikide ise pil kapasitesi düşürülmüştü. E, tabii ki ağırlık da düşürülmüştü on bire göre. iki bin sekiz yüz on beş miliamperlik batarya vardı. Bu da onu da kullandım yaklaşık bir on gün olarak. E, kesinlikle akşama kadar pilini çıkarmıyordu. Hem pil kapasitesinin düşük olması hem de O L E D ekran olması, bu da pilin çabuk bir şekilde bitmesine neden oluyor. Biz şimdi iPhone on üçü yüzde yüz e, bir şekilde şarj ettik. E, üç bin iki yüz yirmi yedi miliamperlik bir batarya var bu cihazda. Ve şöyle şekilde yakından göstermiş olayım. E, bataryamız, e, şarjımız yüzde yüz. Direkt telefon odaklasın. Evet. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi yüzde yüz, e, şarjda ve üç bin iki yüz yirmi yedi miliamperlik var. Tabii ki biz bu, e, telefonu Baseus, e, mini şarj ile yani şarj ettik. Onun da videosunu yayınlayacağım yakın zamanda. Yani ben bu videoyu yayınladığımda çoktan onun videosunu yayınlamış olacağım yani. Kaliteli, uygun bir, e, şarj adaptörü, onu söyleyebilirim. Tabii ki peki ben, e, günlük olarak ne olarak kullanıyorum şimdi on üçü? Yani ben daha önce kullandığım için rahatlıkla bir gün yetiyor. Yani şarjı kesinlikle bitiyor, onu söyleyebilirim. E, tabii ki size de göstermiş olacağım burada ürünü. E, genelde, e, video çekiyorum, fotoğraf çekiyorum. E, az da oyun oynuyorum, YouTube'la uğraşıyorum. Sonuçta, e, video kanalımız var yani. Bununla ilgili sorulara cevap veriyorum. Kesinlikle herkesin sorusuna cevap veriyorum. Yani ekran süresini de göstereceğim zaten. Şu anda sa-, saat sekiz yirmi ve sabah, e, olarak ve yüzde yüz şarj olarak videoya başlıyorum. Akşam, e, eve geldiğimde, yani yatmaya yakın bir zamanda on on birde tekrar bu videonun devamını getireceğim. Bakalım yüzde kaç şarj olmuş ve ekran süresi ne kadar. E, bu videonun da şu anlık bu kısmına sonuna geldik. Akşam tekrar videoya devam edeceğiz. E, sonuna geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Akşam görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmına hoş geldiniz. Ee, sabah saat sekiz gibi çektiğimiz iPhone on üç e, pil testimize devam ediyoruz. Gün içinde telefonu gerçekten e, yoğun bir şekilde kullandım. Yaklaşık olarak yarım saatlik bir video çektim. E, L G T V ile ilgili iki tane video çektim. Hem T V incelemesi hem de e, L G T V'lerde nasıl altyazı eklenir diye bir video çektim. Tabii ki bu videoyu yayınladıktan sonra o videoları da yayınlayacağım. Aynı zamanda iPhone on üç ile çektik. Ama e, hem YouTube'da cevap vermeye çalıştım soru soranlara, hem bazen ara sıra video izledim, hem de video çektim. Hem de genel olarak e, sosyal medya hesaplarımda gezdiğim halde şu anda saat tam olarak on ve e, yüzde kırk şarjı var. Yani inanılmaz bir şekilde şarjı ancak yüzde altmışını yediğini söyleyebilirim. Daha e, yarına kadar rahatlıkla, yarın öğlene kadar tabii sizin kullanmanıza bağlı, rahat bir şekilde size e, götürebileceğini söylüyorum. Şu şekilde yakından da göstermiş olayım. Şöyle buraya o telefonu odaklatayım kameraya. Şu anda bana odaklı. Odaklanmıyor. <laughs> Ben çıkayım ekrandan. Şöyle göstermiş olayım. Yani burada, evet, şöyle göstermiş olayım. yüzde kırk olduğunu rahat bir şekilde görüyorsunuz. Şarjının e, ekran süresine geldiğimizde ekran süresine de bakalım. Yani genel olarak ne kadar kullanmışım toplam olarak. dört saat e, kırk yedi dakika boyunca kullanmışım genel olarak. Tabii ki beş saat rahat bir şekilde diyebiliriz. Yani şu şekilde yapsaydık, ben video kullanıcı deneyimi üzerine çektiğim için yani direkt bir YouTube videosu açabilirdik veya bir oyun açabilirdik. Ee, bunun sonunda ne kadar şarjını gösterebilirdik ama daha çok yani bir kişi diyelim ki günlük rahatlıkla ihtiyacını karşılayabiliyor mu veya karşılamıyor mu daha anlaşılır olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım aydınlatıcı ve faydalı bir video olur. Hoşça kalın.